Herkese selam.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi yaptığım LOL Sister ve gerçek LOL challenge yapacağız. Kardeşim gerçek olanı açacak. Ben de kendi yaptığımı açacağım. Arkadaşlar şimdi ilk ben başlıyorum. Kendi yaptığımı açıyorum.
Acaba ne çıkacak ki ablamın yumurtasının içinden? Çok merak ediyorum.
Evet, ben açıyorum. Bunu kendim yaptım ben.
Aa, pembe yumurtası çıktı.
Özelliklerinin olduğu sticker. Burayı açalım. Evet, açtım. Evet, şimdi yumurtayı açıyorum. Listesi. Şu paketi açalım önce. Buradan yumurtamızın anahtarlığı çıktı. Şöyle yumurtamız. Bebeğimiz burada. Mavi saçlı çok güzel bir bebek değil mi Başak?
Evet, çok güzel. Gerçekten de.
Evet, şimdi bebeğimizin adına bakalım. Şöyle kameraya odaklayayım. Mavi saçlı bir bebek. Adı neymiş bakalım. Bebeğimiz burada. Adı Lil Glamsranunk. Glamsranut. Evet, benim bebeğim böyleydi arkadaşlar. Şimdi Başak gerçek olanı açacak. Hadi bakalım aç. Şurada aç ama burada aç. Yaklaş.
Basıyorum.
Evet, aç bakalım. Aç fermuarını. Dur yardım edeyim. Orayı ben açayım.
Tamam.
Sen poşetleri aç, tamam mı?
İyi, tamam.
Şuraya cırtlat bir. Cırtlat.
Çok güzel cırtladı.
Oo, çok güzel açıldı seninki. Ay, yuvarlanıyor.
<laughs>
Evet, şurayı ben açayım.
Sen birazcık üst kısmını yaparsın.
İpucuna bakalım. Roket var. Bir de deney tüpü var. Adı neymiş? Roket Science. Roket, ay okuyamıyorum. Roket Science. Böyle. Evet. Şurayı şey yapayım, sen de cırtlat. Evet, cırtlat bakalım.
Tamam.
Evet.
Açabildim.
Şimdi bu katmanı da açıyoruz. Buradan özelliğinin olduğu stickerlar çıktı arkadaşlar. Şimdi bu katmanı da ben açayım Başak.
Tamam. Olur ablacığım.
Evet, burası biraz zor açılacak.
Az önce
Evet. Bir türlü açamıyorum ama arkadaşlar. Bu konfetilerin fermuarları hep böyle hasarlı. Sarı bir yumurta arkadaşlar. Şöyle bir dövme çıktı. Evet. Şimdi Başak. Şuradaki etiketi çıkar bakalım. Dur ya da ben çıkarayım şimdi.
ucu açıldı zaten.
Bunu böyle döndüre döndüre poşetleri çıkaracaksın. Aç orayı. Çıkar poşeti, koy oraya.
Benim bu poşet mi ne? Çıkmadı ya.
Evet. Şimdi öbürlerini ben yapayım Başak.
Tamam.
Sen biraz zorlanıyorsun ya.
Zorlanmıyorum aslında.
Evet. Bir tane kaldı. Orayı da sen yap ama bu dönmedi. Aç bakalım şuraya. Çıkar. Evet. Şimdi konfetisini patlatacaksın. Bekle. Ben tutuyorum. Çek ipinden. Evet.
Bebeğini sonra açayım.
Dur bekle. Ben bunu bir kapatayım. Bir dakika Başak. Şimdi değil. Şu şöyle fermuarlı bir sapı var. Yumurtanın rengi de çok tatlı arkadaşlar. Evet. Şu ipini de evet şöyle bunu buraya koyalım. Burada bebeğimiz var. Çok heyecanlandım. Sen heyecanlandın mı?
Evet.
Poşetlerimizi bir koyalım şöyle şöyle.
Şunu kaldıralım. Listemizi şöyle bir açalım. Şuraya koydum. Evet, bebeğimiz düşmesin. Hadi şimdi açalım. İki tane poşet al şuradan.
Aldım.
Bir tanesini ben açacağım. Şurada ya.
Tamam.
Ben açıyorum şöyle. Wow! Ben biliyorum bu bebeği.
Ben de.
Evet, şöyle bir gözlük.
Tanıdım.
Evet, öbür poşeti açıyorum. Ayakkabı ve telefon. Bakın arkadaşlar, şöyle bir telefon. Çok güzel. İki tane turkuaz ayakkabı. Şimdi sen aç bu iki poşeti. Şu taraftan.
Her tarafı konfeti olmuş ya.
Getir, ben açayım bakalım.
Tamam. Çıkartayım.
Çıkar bakalım.
Biberonu.
Evet, biberonu çok güzel. Üzerinde ne yazıyor? Pop yazıyor üzerinde. Şey gibi, kutu kolalar gibi açma yeri var. Çok güzelmiş. Bunu da açalım. Buradan da kıyafeti çıkacak. Evet, şöyle bir kıyafet çok güzel. Bu şortu, ceket bağlanmış.
Diğeri de kazakı.
Bu montu. Şöyle çıkartalım şuradan. Evet. Şimdi bebeği açalım. Çıkar bakalım bebeği içinden. We are cutie çıktı bize. <gasps> Çok güzel.
Benimkinin ablası.
Evet, getir kardeşini de. Evet, kardeşini de getirdim. Bakın, ben de kardeşi de var bunun. Böyle. Şimdi ablasını da giydirelim.
Üşümesin çocuğumuz.
Evet. Giydirdim üstünü. Şimdi şortunu giydirelim. Şortu da bayağı yumuşakmış.
Evet arkadaşlar, VR kütümü giydirdim. Şöyle gözlüğü de var. Şimdi gözlerini çıkartalım ama. Güzel yüzü görünsün. Biberonun sonra özelliğine bakacağız arkadaşlar. Bir de Lil VR Cutie'nin de çantası var. Bu çantayı şimdi bu VR Cutie'ye deneyeceğim. Şöyle bakalım. Evet, VR Cutie'ye denedim ve tam oldu.
Onun
Çok güzel. Evet. VR Cutie kullanacak bunu. Telefonu da var. Telefonu da çantaya koyalım. Şöyle. Tabii şimdi şöyle dışarıda kalsın. Evet, şimdi bebeğimizin özelliğine bakacağız. Bunu arkaya alalım.
özelliğini bilmiyorum.
Evet, bakacağız şimdi. Evet, suyumuzu getirdim arkadaşlar. Şimdi biberona su koyalım. Biberon da bayağı yumuşakmış. Ay, kartonumu ıslattım. Bakalım bebeğimizin özelliği neymiş?
Tükürüyor mu?
Bilmiyorum ama yeterince su vermediğimiz için belli olmadı. Aa, bebeğimiz ağlıyor arkadaşlar.
Senin istediğinden.
Evet, ben ağlayan bebek istiyordum.
<laughs> İstediğimiz çıktı valla.
Bakın arkadaşlar.
Ağlama ağlama.
<laughs> Ağlayan bebek. Evet. Suyu kaldı. Bir de renk değiştiriyor mu ona bakalım. Renk değiştirmiyor. Kardeşi renk değiştiriyordu ama.
Mor oluyor.
Evet. Su yeterince soğuk değil o yüzden. Evet, bakın arkadaşlar mor oluyor saçı.
Birazcık oldu. Çünkü buzlar eridiği için olmuyor.
Bakın arkadaşlar. Bu mor oluyor.
Oluyor.
Böyle.
Sıcak suya sokunca da geri aynı şekilde oluyor.
Evet. Evet arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.